Pilarget Doğa ve Yaşam Derneği olarak sürdürdüğümüz doğayla ilgili çalışmalar, dereyle ilgili çalışmalar uzun bir süredir devam etmekte. H E S'lerle ilgili mücadelemiz yine yargı alanında ve alanda çalışmalar yürütülüyor. Fakat önümüzde başka bir sürece evrilmiş durumdayız. Nedir bu diye soracak olursanız, maden konusu. Maalesef maden artık Arhavi'de ve bu maden yine maalesef Pilarget Vadisi'ne, havzasına çok yakın bir durumda. Şu elimde göreceğiniz belge, bu arkadaşlar görüldüğü üzere madenle ilgili işletme ruhsatı. Bu ruhsat iki bin on iki yılında alınmış ve yer olarak da maalesef bizim bölgeyi içeriyor. Şimdi ne kadarlık bir alan diye soracak olursanız bu alan büyüklüğü iki bin dokuz yüz yetmiş bir hektar alan arkadaşlar. Bir hektar alanın bir futbol sahası büyüklüğünde olduğunu düşünürsek iki bin dokuz yüz yetmiş bir hektar alan ne kadar devasa bir alanı içerdiğini artık siz tasarlayın. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu öngörülen yer tam olarak nerede diye soracak olursanız haklı olarak onun da ben size açıklamasını yapayım. Şöyle ki faaliyet alanına en yakın yerleşim birimi ÇED alanı birin yaklaşık seksen metre kuzeybatısında Çamurlu Yayla evleri ile ÇED iki alanının dokuz yüz kırk metre kuzeybatısında yer alan Dikme Yaylası evleri. bin metre güneybatısında yer alan mağara yayla evlerinden bahsediliyor. Bu mağara diye ifade edilen yer de işte bizim Balıklı'nın üst sınırlarında olan mağaralar bölgesinden bahsedilmekte. Benim haritadan da görebildiğim maalesef böyle bir durum. Bunu Yine e, vatandaşlar şey olarak koymuşlar e, projeye. Zaten e, şurada göreceksiniz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın şurada Dikyamaç diye e, geçmiş. Dikyamaç köyüne de e, orada görüyorsunuz. Şimdi e, yine burada tarif etmeye çalışmış yeri, alanı. Proje alanına ulaşım için e, Arhavi'nin Hopa, pardon Arhavi'nin Murgul tarafından e, girişten bahsetmiş. E, Murgul'dan e, dağ yoluyla e, içeri giriliyor, bir yol olduğundan e, bahsediyor. E, otuz kilometre içeriye girildiğini e, ve çalışma sahasının e, burada olduğunu e, ifade etmekte. E, zaten Murgul'dan otuz kilometre e, içeri girdiğinizde e, <laughs> yani Pilarget'e az bir şey kalıyor. Şimdi bu alanla ilgili değerli arkadaşlar yakın bir tarihte e, maalesef ÇED toplantısı yapacaklar. Bu e, maden alanının e, süreci yeni değil, onu da e, belirtmek isterim. E, daha önce başlatılan bir süreç var. E, daha önce ÇED alınmış, e, ÇED toplantısı yapılmış, e, kararlar geçirilmiş, ne zaman alınmış, ne şekilde alınmış, nerede alınmış, bu toplantı kimlerle yapılmış, e, halka açık toplantı olması gerekir. Bunlarla ilgili hiçbir bilgi e, durumu asla ve katiyen söz konusu değil, bilmiyoruz. E, bu konuyla ilgili bir belge de yok e, dosyanın içerisinde. Fakat e, akamete uğramış o süreç, e, süreçleri geçirdikleri için e, süreci yeni değil, onu da e, belirtmek isterim. E, daha önce başlatılan bir süreç var. E, daha önce ÇED alınmış, e, ÇED toplantısı yapılmış, e, kararlar geçirilmiş, ne zaman alınmış, ne şekilde alınmış, nerede alınmış, bu toplantı kimlerle yapılmış, e, halka açık toplantı olması gerekir. Bunlarla ilgili hiçbir bilgi e, durumu asla ve katiyen söz konusu değil, bilmiyoruz. E, bu konuyla ilgili bir belge de yok e, dosyanın içerisinde. Fakat e, akamete uğramış o süreç, e, süreçleri geçirdikleri için tekrardan yeniden e, ÇED e, kararını, e, çevre etkisel değerlendirme kararını tekrar alma zorunluluğu koşmuş bakanlık. Dolayısıyla biz de bu vesileyle öğreniyoruz bu maden konusunu. Şimdi e, Haziran'ın ikisi dediler.
Sonra bir dokuzu gibi dediler, Haziran dokuzu gibi e, ÇED toplantısı olacak dediler ama resmiyette bir şey yok. Bu konuyu yakından e, hepim, hepimizin takip etmesi gerekir. Daha henüz e, çünkü kamu birimlerinde de e, bu konuda bir bilgi akışı e, olmadı. E, oralardan da sorguluyoruz. Hani süreci nasıl götürüyorlar, yürütüyorlar, bu konuda bir e, afaki durumlar söz konusu. Şimdi arkadaşlar buradan çıkan madeni bu vatandaşlar e, nerede ayrıştıracaklarmış? Bakır cevheri sahada stoklandıktan sonra bakır cevherini çıkaracaklar. Burası bakır madeni e, alanı. İki tane e, maden giriş alanını yapacaklar. E, ve bu hani iki bin dokuz yüz yetmiş bir hektarlık alan içerisinde madenler buradan çıkarılacak, sahada toplanacak. Sonra e, Ordu'ya, Ordu iline, e, Kabadüz ilçe, ilçesine gidecek bu maden. Orada e, zenginleştirme ve ayrıştırma faaliyetleri orada yapılacak. Bu maden firmasının e, Ordu Zamantı'da Zamantı Madencilik firması diye ayrıca bir firması var. Ee, orada bu e, çıkarılan işte e, bakırdı, kurşundu, e, çinkoydu, e, bunların ayrıştırması orada e, gerçekleştirileceği ifade edilmiş. Çünkü ÇED e, dosyasına e, böyle bir belge koymuşlar. Fakat yakın tarihte bildiğim kadarıyla e, o bölge içinde bu firma e, ÇED kararını çıkartamadı. Öyle biliyorum ben. Dolayısıyla bu nasıl yansır e, bu ÇED'le, bizim ÇED'le ilgili sürece onu bilemiyorum. E, bu maden alanında hep derler ya hani işte maden firmaları gelecek, HES'ler yapacağız, işte e, istihdam oluşturacağız, orada iş imkanları olacak vesaire gibi falan şeyler ifade ediliyor. Bunların hepsi koca yalan. Yani bunları biliyoruz. E, istihdam falan oluşturduğu yok bu tür işlerin. Ee, hani siz iki bin dokuz yüz yetmiş bir hektar alanda, e, koca bir alan içerisinde e, burada işte e, raporlarda belirtmişler, bakanlığa bildirdikleri e, rakamlardan bahsediyorum. Proje alanında otuz kişi çalıştırılacaktır diyor. Zaten bu ekipler hazır. Adamların kendi ekipleri. E, işte operatörleri var. E, iş makinalarını kullanacak adamlar var. Kendi adamlarını getirip orada istihdam edip e, dolayısıyla yedi gün yirmi dört saat esası üzerinden e, vardiyalar şeklinde bu adamları orada çalıştırıp sonra da çekip gidiyorlar. Yani e, sana kalan ne? Oradaki yöre halkından bahsediyorum. Yöre halkına e, bu işin e, çevresel felaketi kalıyor maalesef. Böyle durum.
Bunu bilmekte fayda var.